Tabii sen az önce Pınar Karşıyaka'nın hem sakatlıklar hem hastalıktan dolayı zor bir dönemden geçtiğini vurguladın. 2 Nisan Cuma günü yapılan PCR testinde de bir BGL takımı oyuncusu ve iki antrenörün testinin pozitif çıktığı açıklandı. Dolayısıyla da bench'te de antrenör grubu açısından da biraz azaldı Pınar Karşıyaka. Bunu da belirtmek lazım.
Erol Can Çinko. Perdeden faydalandı. Şimdi pasını verdi. İçeri gitti Kadir Bayram, çıkarttı dışarı tekrar 5 saniye hücum süresinin sona ermesine Erol Can Çinko. 2 saniye, 1 saniye atış kullanmak zorunda. Çok zor bir atış geldi Erol Can Çinko'dan. Süre bitti.
24 saniye hücum süresi sona eriyor. Hücum sırası Büyükçekmece Basketbol.
Şimdi Barış Ermiş. Barış'tan Yiğit'e. Yiğit Arslan atmadı. Yiğit Arslan. Barış Ermiş. Hasan Mare. Yeniden Yiğit Arslan. Göksen'in. Yiğit Arslan dışarıda. Hasan Mare içeride. Hasan Mare. Sportmenlik dışı faul kararı geldi.
Basket geçerli değil, öncesinde faul kararı. Sportmenlik dışı faul 25 numara.
Atkins'ten Cook. Elgin Cook. Atkins'i gönderdi. Ledo'ya yine top aldırmıyorlar. Bir top kaybı daha. Nick Johnson topu çaldı. Nick Johnson Erdi'ye pası. Ve iki serbest atış gelecek Erdi Gül Aslan'dan. Seriyi 8-0'a taşıma şansı şu anda. Ama Wilshire'ın üçlüğü geldi. Sonra 2+1 geldi. Ve bu da Sportbank dışı faul. Yani bu hücumdan da 3 veya daha fazla sayıyla dönebilir Lokman Hekim Fethiye Belediye. İşte burada Barış doğrudan rakibine o topu attırmamak için o faulü yaptı ve üzerine çıktı.
Şimdi Rashard Kelly indirdi topu. Kelly'yi Andrews savunuyor. Alp Karahan driblingini kesti. Çok iyi bir pas. Sonrasında sert bir faul. Sportmenlik dışı faul kararı. Jamar Gully'den Rashard Kelly'e faul. Önce normal faul kararı çıktı ama halen incelenmekte pozisyon. Evet. Karar verildi bakalım. O karar ne? Ufak bir fikir alışverişi hakemler arasında. Şu an evet, konuşmaları da duyuyorsunuzdur. Normal faule çevrildi. Sportmenlik dışı faul kararı yok. Tekrar izliyoruz. Bu müdahaleyi devam eden bir hamle olarak görmedi hakemler. Normal bir faul olarak değerlendirdi.